on yedinci Kısım Ölüm. Şehadet aleminde ölüm denilen hal, suretin yok olmasından ibarettir. Bu da üç yönle olur. Bir yönü budur ki, benzer yenilenme bahsinde izah edildiği üzere, imkan dahilindeki vücut, göz açıp kapama anı içinde yok ve mevcut olur. Bu yok oluş ölümdür. Bu hususta maden, bitki, hayvan ve insan ortaklardır. Bu hal madenlerde duyusuz ve bitki ve hayvan ve insanda fenni tetkiklerle duyumsaldır. Ve göz açıp kapama anı içinde bütün imkan dahilindeki vücutların zati gereği sebebiyle olan bu yok olma ve ölüm, keşf ehli olan kamillerin indinde müşahedelidir. İkinci yönü budur ki, herhangi bir mevcut belirli suret bir daha aynen görünmemek üzere bozulur ve o mevcudun aynı sabitesi ve hakikati onun ruhu ve bu suret o ruhun görünme yeri ve aynası olduğu için o suretin bir sebep altında yok olmasıyla beraber o ruh artık ondan alakasını kesmiş bulunur. Ve bu yok oluşa mecburi ölüm derler. Bunda imkan dahilindeki mevcutların tümü ortaktır. Üçüncü yönü isteğe bağlı ölümdür. Bu da insana mahsustur. Ve bu ölüm nefsin bütün heveslerinden ve bedeni lezzetler ve nefsani lezzetlerden ve tabiat icabı olan şeylerden ve şehvetten fani olmaktır. Beyt. Nefsin heveslerinden yüz çevirmek efendiliktendir. Heveslerin terki peygamberi kuvvettir. Bu isteğe bağlı ölüm, bir insanı kamilin eteğine yapışarak onun terbiyesi altında bulunmakla mümkündür. Tahkik ehli terimlerinde buna kırmızı ölüm derler. Ve ölmeden önce ölünüz hadisi şerifi bu isteğe bağlı ölüme işarettir. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazreti Sıddık-ı Azam hakkında buyururlar. Kim ki yeryüzünde yürüyen ölüye bakmak isterse Ebu Bekir'e baksın. Beyt. Ebedi hayatın sırrını şeyhten sual ettim. Oğul, ölmezden evvel öl deyince intikal ettim. Şimdi bu üç tür ölüme karşılık üç tür hayat vardır. Birisi odur ki, ölmez diri olan hakiki vücudun her bir göz açıp kapama anı içinde nefesi rahmanisi ve feyzinin yardımıyla imkan dahilindeki mevcutlara hiç kesilmeksizin ulaşır. Bu hayat birinci ölüme karşılık gelir.
İkincisi, melekûte ait ikinci berzahtaki hayattır. İnsanın bu hayatı şehadet aleminden nakledildikten sonra başlar. Bu hayatta ikinci tabii ölüme karşılıktır. Üçüncüsü, kalbi ebedi hayattır ki nefsani bağlantılardan soyunma vasıtasıyla ve kalbi sıfatlarla vasıflanmak sebebiyle oluşur. Bu da isteğe bağlı ölüm karşılığındadır. Bu ölüm ve hayat sadece insan türüne mahsustur. Gülşeni Raz'dan, İnsan türü için üç türlü ölüm vardır. Birisini her an zatın sebebi üzere bil. İkincisi isteğe bağlı ölümdür. Üçüncüsü mecburi olarak ölmektir. Madem ki ölüm ve hayat karşılıktır. Bundan dolayı onun hayatı da üç menzilde üç türlüdür.